Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensupları ve aziz milletimiz. C H P yine bildiğiniz gibi. Hani şu altı okundan biri halkçılık olan sözde halkçı parti. Halka rağmen halk için diyerek yıllarca halkın kafasına vuran C H P. C H P'nin halkçılık dediğine bakmayın siz. Zira C H P halkın tek tip olanını sever. Makbul halk, onlar gibi düşünen, onlar gibi yaşayan halktır. Siyasi tercihleri kendilerine uymayan halka her türlü hakareti ederek ötekileştirenler yine C H P. Bu ülkede ne zaman bir felaket yaşansa hemen olayı seçim için bir fırsata çevirmeye kalkışan da C H P. Yangın çıksa bu zihniyet sandığı gösterir. Sel olsa seçim derler. Deprem yaşansa C H P'liler işte şimdi yönetime geldik der ve ellerini ovuştururlar. altı Şubat depremleri sonrası milyonlarca insanımız can derdindeyken sıcak evlerinde oturanlar kaos oluşturmak için ellerinden geleni yaptılar. Kılıçdaroğlu'na oy vermediler diye deprem mağdurlarına bundan sonra size su bile yok diyecek kadar insanlıktan çıktılar. C H P'lilerin insan görünme çabası işte buraya kadar. Seçim vaadi olarak depremzedelere ev vereceklerini söyleyen C H P kurumları seçim sonrasında depremzedelerin bulunduğu yerleşkeleri boşaltmaları talimatını gönderdi. Meydanlarda yaptıkları kalp işaretleriyle sevgi pıtırcığı gibi görünmeye çalışan C H P'liler deprem bölgesindeki çadırlarını sökmeye kadar işi ileri götürdüler. İşte C H P'nin halkçılığı buraya kadar. C H P'de her şey seçim için. Kısacası C H P yine eski C H P ve C H P yine bildiğiniz gibi.